'Cause I'm all that you want, boy. All that you can have, boy.
Melik Kopuz Evil Incorporated. Yetişemeyeceğim galiba. 6'da uyanmam gerekiyordu. 7'de çıkıyorum evden. 6:47'de falan uyandım. 10 dakika boyunca yatakta. Of, yetişemeyeceğim falan dedim. Kuzenime yazdım hemen. Kuzenim dedi ki yetişirsin. Çünkü sporcuların alınma saati var. Koşu çizgi şeyi, koşunun başlama saati 8.30, saat 7 ya. Ben 50 dakikaya giderim. Ama işte apar topar olacak. Hadi bakalım. Hayırlısı, koşacağım biraz. Ablam çok doğru bir şey demişti bana. Demişti ki senin için 10 kilometrelik bir maraton tamamlamaktan daha zor olan bir şey varsa o da sabah 6'da kalkmaktır demişti. Haklı çıkarmamam lazım ablam, koşuyorum. Maratona geç kaldığım için koşuyorum. Zaten koşacağım. Dülülüm. Ücretsiz mi? Maratonum var diye herhalde. Allah'ım nasıl böyle bir hata yaparım arkadaşlar ben ya. Bir şeyler aldım var, inşallah tıkamaz beni. Simit, meyve suyu, bu da ne kadar doğru, hani koşu öncesi belki yakacağım midemi. Hiç bilmiyorum ya. Boş karınla koşmaktan daha iyi bir seçenek bence yani. Bayılırım, bayılırım. Geç başlayıp bitiriyormuşum bir de. Daha bir de o var arkadaşlar. Maratonu tamamlayıp tamamlamayacağım durumu da havada. Benim katılma sebebim en başta işin şeydeydi. İş Bankası'nın şeyi var ya, kıtalar arası koşma. Ona katılmak istiyordum. Ona katılmak için önceden bir tane daha maratona katılmanız gerekiyormuş. Bu da o maratondu işte. Hani bunu kaçırırsam o şansım iyicene gidiyor ama şöyle bir şey var. 10 kilometre koşmak da yani koşamayabilirim zaten. Yani büyük ihtimalle koşamam. Ama yine de denemek istiyordum şansımı. Öyle vallahi bakalım. Çok böyle maraton maraton diyorum da maraton değil bu hani. Ben işi dramatize etme şeyinden efendim. Maraton 42 kilometrelik minimum diye baktım internetten, öyleymiş galiba. Bunlar koşu diye geçiyor sadece. Şey diyeceğim. Bu katıldığım Yenikapı Color Run 5 kilometrelik ve 10 kilometrelik seçenekleri var. İş Bankası'nın 15 ve 42, hani bak o harbiden maraton 42'lik. Ben işte İş Bankası'na katılmak istiyorum diye minimum 10 kilometrelik koşmam gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Koşuyu tamamladın, hani başardın olması için o 10 kilometreyi 1,5 saat, 1 saat 30 dakika içinde koşman gerekiyor ki hani tamamladın sen bu koşuyu yaptın diye. Minimum.
30 dakikada koşanlar vardı bu arada. Simidi yemeyeceğim galiba. Yani karbonhidrat sokmak ne kadar mantıklı. Sadece içeceği içebilirim. Karbonhidrat. Bunun maraton kaderini belirlemesini istemiyorum. Ya da bir şey yiyememenin. Anladınız? Çok lalayım ben. Şu kadar yiyeceğim. Şu an Marmaray full. Maratoncu dolu, bakın çekeyim. Bakın turuncu turuncu kıyafetlerle. Marmaray'da otururken iki tane ablayla konuştum. Baktım denedim, onlarla koşu moşu diyor. Dedim siz de maraton değil mi? Şöyle bir komik olay var. Siz de ilk defa hani öyle amatör müsünüz? Kat pat çat pat diye katıyorsun. Sonra dedim ki hani geç kalıyoruz değil mi falan dedim. Yok kalmıyoruz kalmıyoruz dedi. Sonra dedik ki bir dakika. Sen 5 kilometre hani 5K'lık mı 10K'lık mısın dedi. Ben böyleyim. 10K. Diğer abla böyle yaptı. <laughs> Dedi ki ben kendim cesarete zannediyordum. Direkt ilk koşumda 5 kilometreye katıldım sen o. Herkesin yarış kitleri var, ağzını kırayım. Ama çok iyi, herkesin önünde kağıtlı, numaralı. Hazır herkes. Ha, bu arada simidi az yeme önerisini o abla verdi sağ olsun bana. Dedi ki bir gıdım ye dedi. Daha fazla yeme hani. Hadi bakalım. Efsane. Ama benim kitim yok, o yüzden biraz geçmem lazım insanları. Karşıya geçmem lazım ta oraya. Ve kapıdan girmem için numaram lazım. Kuzenim kapıya gelecek. Galiba yetiştim ha. Burada arabada ne iş var? Biz maratona geldik. Ezileceğim yemin ediyorum. Giriş orada. Az kaldı Celdo. Kendimi çok dışlanmış hissediyorum. Herkes baksana ne kadar hazır. Arkadaşlar şuna bakın. Ulan benimki yamukmuş. İnsanlar esniyor. Emanet yerine verdik şeyleri, çantaları. O verdikleri şeyde sticker'ını yapıştırıyorsun çantana, direkt veriyorsun. Sonra tekrar numaramla alacağım. Hadi bakalım. Böyle çip taktık buna. Play. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Biz tam başlarken kuzenim arkadaşlarını da çağırmıştı o. Bir tane arkadaşının orada başlangıçta ayak bileği burkuluyor.
Ve hani o katılamıyor biz, hani onunla ilgileniyoruz falan, iyi misin şey, daha kötü olursun koşma falan filan diye böyle. Biz tam 15 dakika geç kalıyoruz. Geç kalıyoruz ama hani bir endişe şey yok çünkü diyoruz ki hani herkes hani o sayaç sayıyor ya, geçiyorsun, çip var ayağında. O geçtiğin andan itibaren de hesaplar diye no problem başlıyoruz.
10K'nın koşusu başladı bile. <laughs> Biz 5K'la başladık.
Noktasına doğru gelmeye başladılar. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyursunlar. Buyursunlar. Bizler az önce 10K'da başlangıcımızı gerçekleştirdik.
Biz 10K'yız da. Ha bak onlar da 10K. Takip edelim. Biz de.
Hadi gidelim 10K'lar yürü.
Geç kaldık.
Ben nereye gidiyor ya?
10K. 10K. Tamam.
A few minutes later.
Şu an neredeyim? Ama durmadım. O insanlar geri dönüyor. Maliler gitti. O kadar eşlik edemedim onlara. Neyse. Konuşamıyorum. Şu an 2 kilometre olmuş tabelayı gördüm. Su standları başladı. Allah'ım benim neyime koy. Neyse sustum.
Bir dahakine 10 kilometrelik koşu almayalım.
Bence de yer açayım. Beşler geri döndü şu an. Ben niye 5 seçmedim? Şurada. Bu insanlar nasıl geri dönüyor? Woo, bravo. Nefesim yok onları tezahürat etmeye. Durmak yok. Yürüsem de bitireceğim bugün. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Suyumu aldım ilk. 4K'yı geçeli oluyor. Neyse konuşmayacağım. Edit'teki Melih konuşsun.
Koşuyoruz işte. Biraz fenalaştım böyle, oksijen gitmiyor kafama. Yürüyoruz ama durmak yok.
Dönüş yeri bir bu kadar daha kaldı. Bu arada Malilerden çok uzakta değilmişim. Bunu fark ettim. Ben daha fazla. Fark sanırım hop. Let's go. Ötecek. Uhu, birinciyim. Start. 9 kilometre. Galiba bitiriyorum ha 1,5 saat içinde. Oha, daha şu köprüden geçeceğim karşıya, öyle döneceğim buraya. Çiplerimizi geri dönüşüme teslim edelim lütfen. Kolay gelsin. Allah. Şu an bayılmamak için ne yapmam lazım? Teşekkürler. Ah. Su. Arkadaşlar galiba yaptım ha. Galiba başardım. Şu suyun tadı var ya. Mevlam sen nelere kadirsin. Allah. Sanki 10 kilometre koşmuş gibiyim. Ama size bir şey diyeyim mi? Çok iyi hissediyorum garip bir şekilde. Yani hayvan gibi yorgunum ama çok iyi hissediyorum. Şu su var ya. Allah. Arkadaşlar erkekler için soyunma çadırı var. Çadırın içinde hiçbir şey yok. Hani çadır var sadece. Ve insana ayakta değişmek zorunda kalıyor ve ben donumu değiştiremedim yani orada soyunamam yani. Şu an ayaklarım düz taban ayak giydim ya. Nasıl yürüyorum hiçbir fikrim yok. Böyle ayağımı hissediyorum. Ayak yere basıyor düz böyle. Ben mental olarak iyi hissediyorum ama fiziksel olarak aynısını diyemeyeceğim. Böyle gerçekten mental olarak hani maraton tamamlamanın verdiği bir huzur, böyle bir başardım, anladın mı? Ve 1,5 saat içinde koştum galiba. İş Bankası maratona katılabileceğim kıtalar arası koşuya. Hadi bakalım. Çok mutluyum. Hesaplamalarıma göre 1 saat 22 dakikada bitirmişim galiba. <laughs> Oha başardım. Hayatımda yaptığım en yorucu dülülüm. Dülülüm. Yes. Bu yeni kapıda şeyler çok kısık çalıyor. Dülülüm sesi. Şey diyordu bak, onu yapmadım ben ama yapmam lazım. Soğuma antrenmanı şeyden sonra çünkü efsane ağrıyacak bu kaslar, kas gevşetici falan almam lazım kesinlikle. Ne yapacağım ki? Orada insanlardan bakıyordum hareketlere. Şimdi kendi kendime bir şey yapacağım. Yemin ediyorum arkadaşlar ismini bilmediğim kaslarım ağrıyor bacağımda. Şey hissediyorum böyle. Şimdi metrodayım, insanlar falan var. İçimden böyle şeyim.
Bu insanlar benim daha demin 10 kilometre koştuğumu bilmiyorlar. Atıyorum Marmaray'da yer verme durum falan var hani. Yer vermeye diye kalkmam çünkü ben daha demin 10 kilometre koştum abla <laughs> diye senaryolar kurdum kafamda. Ama zaten yer falan vardı. Saat erken zaten daha. Normalde var ya ben 5. uykumdaydım. Ama Mali'ye çok sağ ol vallahi, o dedi bana manyak mısın yetişirsin falan diye, yoksa uyumaya devam ediyordum ve galiba başardığım bir maratonu kaçıracaktım. Umutsuzluk yüzünden tamamen. Çünkü yetiştim. İş Bankası koşusunda bu kadar rekabetçi olmayacağım çünkü Boğaz'da koşmak istiyorum ve hani keyif koşusu olacak o benim için. Çünkü ondan sonra başka hedef bir maratonum yok. Hiç bana ne süresini şey yapmışım, ben şimdi ona katılmaya hak kazandım ya, yeter bana. Bu arada o maratona, İş Bankası maratonuna galiba yine işte böyle bir şekilde gönüllülükle falan filan da katılınabiliyor koşmaya ama Enes abiler falan bunu dedi, oğlum niye öyle bir şekilde, anladın mı? Bir kurum aracılığıyla falan da herkes katılıyor öyle. Ben dedim ki ben normal, düzgün olan, ben koşucu koşucu olacağım dedim. Ve başardım, inanamıyorum. Enes abiler şey fotoğraf çekileceğiz. Kazanırsam onlar yanında diz çökmüş fotoğraf çekilecektik. Çünkü inanç yoktu, kimse bana inanmıyordu. Ama ben
Yeah, I don't be giving no fucks.
size bir şey diyeyim, yemin ederim çok garip ama mesela yürürken ağrıyorum ama koşma şeyine geçince daha rahat, yemin ediyorum. Hani default modum, normal modum koşuya geçti bildiğin şu an. Yani daha rahat gibi geliyor ama mesela durunca ağrı artıyor. Anladınız mı? Garip bir his böyle. Keşke asansöre... Neyse bu da yürüyen zaten. Koşan merdiven yok mu ya maratoncular için?
Hayatta bazen her şey beklediğimiz gibi gerçekleşiyor. Arkadaşlar, yarış sonrası biz ne öğrendik? Bizim süremiz o 10K başlar başlamaz o andan itibaren sayılıyormuş. 15 dakika geç kalmıştık ya biz. Sonucumdan tam 15 dakika çıkarınca 1 saat 24 dakika yapıyor. Başardım yine de. Kendim şey gibi hissediyorum. Şimşek McQueen yarış çizgisinin orada duruyor, gidip dönüp kralı itiyor ya. Çok güzel bir anıydı benim için. Çok deneyim edinmiş oldum. Yani bir ortamda bir yerden ben şeyi biliyorum hani ben 10 kilometrelik bir şeyi 1 saat 24 dakikada bitirdim. Hem de ilk koşumda. I'll be giving up. İş Bankası nasip değilmiş. Ben çok üzgün değilim ama. Belki seneye artık hani bu saatten sonra zaten İş Bankası'na katılamam. Çünkü başka maraton koşu da yok. Maraton diyorum hala. Koşu da yok başka işte. Ama mutsuz değilim yani nasip değilmiş bu sene. Bakalım artık biz önümüzdeki senelere bakacağız. Neyse arkadaşlar, ben gerçekten çok eğlendim. Benim için çok güzel bir tecrübeydi. Bunu çok yapmak istiyordum böyle bir uzun zamandır. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.